Efendim?
Zeynep ben. Hani şu bugünkü beceriksiz doktor. Sen haklıydın. O tomografiyi zamanında çektirmediğim için bir adam öldü.
Artık haklı olmanın da bunları konuşmanın da bir faydası yok.
Hatamın bedelini ödeyeceğim.
Bu ne demek?
Cezamı çekeceğim demek. Bu gece son nöbetimi tutuyorum. Ama merak etme, kimseyi öldürmüyorum. Artık bu hastanede olmayacağım. Herkes benden kurtulmuş olacak.
Neredesiniz siz?
Boş ver beni. Hiçbir anlamı yok biliyorum. Ama özür dilerim. Çok, çok, çok özür dilerim gerçekten.
Hoş geldiniz doktor bey.
Hoş bulduk. Zeynep Hanım nerede?
Bilmiyorum ki, en son ameliyathanenin olduğu kattaydı.
Sağ ol. Sakın öyle bir şey yapma.
Nasıl bir şey? Böyle mi? Düşünmedim değil. Ama onu da beceremem ben. Yüzüme gözüme bulaştırırım. Sonra al başına belayı, bir de beni kurtarmak için uğraşırsın.
Biliyor musun? Seni çok iyi anlıyorum. Bir hata yaptın. Zarar verdin.
Sonucunda da en kolay yol olarak kaçmayı seçtin.
Haklı olabilirsin ama başka ne yapabilirim bilmiyorum.
Biliyorsun. Şunu eline aldığın, hatta almaya karar verdiğin günden beri bu hayattaki amacının ne olduğunu çok iyi biliyorsun.
Hayat kurtarmak mı?
Evet, hayat kurtarmak. Bugün olmadı. Kurtaramadık. Ama yarın buraya yeni hastalar gelecek. Birinin babası, birinin annesi, birinin kardeşi, birinin çocuğu. Ve sen onları kurtaracaksın.
Ya yine yapamazsam?
Yapacaksın. Hatalarından ders çıkaracaksın. Yapacaksın. Kendini geliştireceksin. İyi bir doktor olmak için elinden gelen her şeyi yapacaksın.
Ya olamazsam?
Olacaksın.
Nasıl bu kadar emin olabiliyorsun?
Çalışırsan başaramayacağın şey yok. Benim emin olduğum şey bu.
Peki bana iyi bir doktor olmayı kim öğretecek?
Bak, biz doktorlar için her hasta eşittir. Ama bazıları özel. Kabul ediyorum. Vedat Bey benim için çok özeldi. Hata yaptın. Beni dinlemedin. Ve onu kaybettik. Bir doktorun hata yapma lüksü yok. Tamam mı? O yüzden bu hatanı hep hatırlayacaksın. Her yeni gelen hastada onu göreceksin karşında. Ağlama. Ağlama. Şartlar ne olursa olsun iyi bir doktor olabilmek için elinden gelenin fazlasını yapacaksın. Pes etmeyeceksin. Tamam mı? Niye? Çünkü sen doktorsun. Bu hayattaki gayen insanlığa yardım etmek. Şimdi kendine gel, toparlan. Buradaki insanların senin yardımına ihtiyacı var.
Teşekkür ederim.
Hay senin gibi tekerlekli sandalyenin.
Arkadaşlar bakın böyle olmuyor. Tek sıraya geçin lütfen, geç abi. Tamam ablacığım, tek bir doktorumuz var. Hepinize bakacağız. Lütfen geç sıraya.
Teyzem, bu böyle olmayacak.
Tamam abicim, geç sıraya.
Seni başka türlü taşıyalım biz.
Lütfen tek sıra yapalım. Buyurun.
İbrahim!
Efendim abi?
Gel. Hadi bana yardım et. Teyzeyi götürelim. Hop, hop, 1, 2, 3.